Aa, bu ırsi bir şey olmalı.
Bir bahçemiz var.
Tabii bu Fazi.
Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl.
En iyi dostum.
Bir tarafta gökkuşağı, bir tarafsa çöl.
Aa!
Sınıfta kalmışlardan biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız.
<laughs> Tanıştığımıza sevindim.
Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır.
Onu öğle yemeğine davet etmen çok güzel.
Senden önce yakın bir dostum olmasına mı öfkelendin?
Olmasaydı insan tüm zaferler dostça kazanılırdı.
Öfkeli değilim ki. Kim öfkeli?
Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işte dert ve suç var.
Ha, affedersin dostum.
Her bir yerde bahçemiz var.
Neden oturmuyorsun Fazi?
Cümle derler orada var diye.
Sana senin dışında bir yiyecek getirelim.
Dua ederdi günde bin defa. Fayda yok, bu çok fena.
Teşekkürler dostum. Siz ne zamandan beri şeysiniz?
Çare yok, bu bir bela. Sancı yoktu başta, hepsi kalsın aleminde safhada ve ceza.
Sen doğmadan birkaç yıl öncesinden beri ve...
Rap için bir fayda.
Ben,
Ellerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim
Aa, buldum. Kurbağa
Çekmiş gibi yumruklarla.
bu derece zor. Yıllarım bir yetki verdi, etki çekti oldum oldu kendim hudutlarında bir çiçektim oldum onca tarlada oldum doğru bir şafaktım askerin duvarda yıktı.
Kurbağa. Kurbağa oldu. Hayır, çok kötü.
Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum belki istediğim yerdeyim.
Buldum. Bence Noel.
Bir iki dakika
Kramp girdi.
Senin fikrin ne peki?
verin bu adama konuşamaz dilim tutuldu.
Amfi Barbar.
Ring can tuhaftan haksına saydım bir yudumla
Amfi Barbar.
Evet, daha iyi.
kaçtım.